Evet, bugün size İspanya'daki ilk günümüzü anlatmaya karar verdim. Bu videolar bir seri olacak, yani takipte kalın. Neyse, daha çok uzatmadan videoya geçelim. İlk olarak Sabiha Gökçen ile Barcelona Havalimanı arasındaki uçağa bindik. Uçuş 3 saat sürdü. 3. Neyse, Allah'tan uçuş konforluydu. Ama çok kötü bir şey yaşandı. Pencereyi ben alamadım. Ablam fotoğraf çekeceğim diye almış. Zaten bir şey çekemedi ki. Sadece kanadı çekti. Ara sıra sıkıldım, Subway Surfers oynadım falan. 3 saatlik uçuşun ardından Barcelona'ya indik. Havası mükemmeldi. O yüzden bir poşet hava koydum. Abone olun, belki size de bir nefes aldırırım. Havalimanından indikten sonra araba kiralamada sorun yaşadık. Şaka gibi araba kiralamaya bir saat harcadık. Sonunda arabayı aldığımızda otele gittik. Sorun şu, otelde kalmaya da uzun süre harcadık. Odalarımızı geçtiğimizde bir kapı fark ettik. Meğerse o kapı iki odayı birbirine bağlıyormuş. Çok saçma. Düşünsenize, karşınızdaki rastgele insanın odasına girebiliyorsunuz. Kanka ya, bizim tuvalete kız arkadaşım girdi. Sizinkine girebilir miyim? Hayır. Ah shit. Sonra herkes annemlerin odasına toplandı ve gideceğimiz yeri konuştuk. Gideceğimiz yer <coughs> Montjuïc Tepesi'ne ve Ulusal Katalon Sanat Müzesi'ne gidecektik. Bundan önce yemek lazımdı. Bir süpermarkete gittik ve fish and chips yedik. Neyse, sanat müzesine gittik falan. Mimari yapısı mükemmeldi öyle. Neyse, Montjuïc Tepesi'ne gidemedik. Evet, İspanya'daki ilk günümüz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye. Piu, piu, piu.